Merhaba arkadaşlar, Yeni Nesil İnternetten Kazanç Sistemi Lider Proje'ye hoş geldiniz. İşimiz hakkında detaylı bilgilendirmeleri bu videomuzdan alacaksınız. Lütfen dikkatli izleyin. Geleceğin mesleklerinden birçoğu evde yapılabilecek seviyeye dönecektir. Dönmek zorundadır. Çalıştığınız iş yerinizdeki geçirdiğiniz sekiz saatlik mesainin yarısını network marketing için harcasanız, üstelik oturduğunuz yerden sadece evinizdeki internet bağlantısını kullanarak daha ilk ayınızdan itibaren üç yüz ila beş yüz T L'lik kazanca ulaşabilir ve sürekli artan bir çizgide bir sene içerisinde performansınıza göre bin beş yüz iki bin T L ya da daha fazla gelire sahip olabilir. Ee, hem de kendinize ve ailenize, sosyal aktivitelerinize ayıracak vakit sorunu kalmadan. Klasik sistemle network nasılmış ve lider proje olarak bizler nasıl çalışıyormuşuz hemen inceleyelim. Klasik sistemde üye kayıtları ücretlidir. Bazıları asgari dört yüz elli beş yüz T L kayıt ücreti alırlar. Lider projede ise ücretsiz olarak üyeliğinizi yapabilecek ve kendi işinizi kurabileceksiniz. Para kazanmak için asgari beş bin T L'lik ürün almanız gerekiyor ki bu ürünlerin satışını yaparak e, para kazanacaksınız. Lider projede ise yüz elli puanlık bir girişle işe başlayabilecek, sınırsız gelir ve kariyer fırsatını yakalayabileceksiniz. Klasik sistemde ürünler tek bir kategoriden oluştuğu için ürün satışı da oldukça güçtür. Herkese hitap etmez. Ya kozmetik ya besin tamamlayıcısı ya da hijyen gibi ürünlerden oluşur. Lider projede ise satış ve pazarlamayla uğraşmayacaksınız. Evinizdeki internetinizi ya da iş yerinizdeki internet bağlantınızı kullanarak çalışabileceksiniz. Klasik sistemde çevrenizdeki hiç kimse size inanmaz bu işe dahil etmek istediğinizde. Çünkü network sistemlerini boş bir iş olarak görürler. İkna kabiliyetinizin de yüksek olması gerekiyor bu işi yapabilmek için. Elinizdeki ürünleri e, satmanız gerekiyor para kazanabilmek için ve e, üye kaydetmeniz gerekiyor. Lider projede ise arkadaşınıza, eşinize, dostunuza, çevrenize hiç ihtiyacınız olmayacak. Kimseyi de ikna etmeye çalışmayacaksınız. Klasik sistemde her ay aktiflik için ürün almak zorundasınızdır ki kazançlarınızı alabilirsiniz. Lider projede ise her ay ürün almak zorunda değilsiniz. Bizler üye kaydederek çalıştığımız için e, yaptığımız üye kayıtlarıyla da e, aktifliğimizi gerçekleştiriyoruz. Klasik sistemde kariyerden geri düşme kuralı vardır. Bir süre ara verdiğinizde ya da bir sonraki ay aynı puanı tutturamadığınızda kariyerinizden geri düşersiniz. Lider projede ise kariyerden geri düşme tehlikesi olmadan çalışabileceksiniz. Döndüğünüzde, ara verdiğiniz zaman e, hangi kariyerde kaldıysanız aynı kariyerden çalışmaya devam edebilirsiniz. Bizimle kimler çalışabilir hemen bakalım. on sekiz yaşını doldurmuş, eğitimi açık, çok fazla değil, günde en az iki saat internette zaman ayırabiliyorsanız ve internette kullanıcı düzeyinde bilmeniz yeterli ve her meslek grubundan çalışma arkadaşları bizimle çalışabilir. Herhangi bir mesleğinizin olması bu iş için engel değildir.
Sadece interneti kullanarak, sadece sosyal paylaşım sitelerini kullanarak çalışabileceğiniz bir iş olanağından bahsediyoruz arkadaşlar. Bu formu hatırlamışsınızdır. E, linke tıkladığınızda, buraya gelirken bir linke tıkladınız. Linke tıkladığınızda böyle bir formla karşılaştınız. Ve formu doldurduğunuzda e, online odalarımıza bağlanıp işimiz hakkında detaylı bilgilendirmeleri alıyorsunuz. Görevli arkadaşlarımız size yardımcı oluyor. Siz e, linke tıkladığınızda sistem otomatik olarak size bir mail gönderiyor. Bu mail gereksiz kutusunuza düşmüş olabilir. Bir bakın. E, Lider Projeden yönetim paneli bilgileriniz diye bir mail gelmiştir. Bu mailin içerisinde sponsorunuzun e, bilgileri, adı, soyadı, mail adresi, üye pin numarası, her şey mevcut. İncelemelerinizi yapabilirsiniz. Bizimle çalıştığınızda neler olacak arkadaşlar bir bakalım. Kendi işinizi kurabileceksiniz. Ücretsiz olarak üyeliğinizi yapabiliyorsunuz. yüz elli puanlık bir girişle işe başlayabileceksiniz. beş altı bin lira e, harcamanıza gerek yok. Ve bu sayede de sınırsız gelir ve kariyer fırsatını yakalayabileceksiniz. Zaman sizi değil arkadaşlar, siz zamanı yönetebileceksiniz. Sevdiklerinize daha fazla zaman ayırabileceksiniz. Evinizdeki ya da internet, iş yerinizdeki internet bağlantısını kullanarak çalışabiliyorsunuz. Satış ve pazarlamayla uğraşmıyorsunuz. Her ay ürün almak zorunda değilsiniz. Kimseyi ikna etmeye çalışmıyorsunuz. Arkadaşınıza, eşinize, dostunuza, akrabalarınıza hiç ihtiyacınız yok. Sponsorunuzun desteğine bile ihtiyacınız yok. Bizler her türlü desteği size burada sunuyoruz. Şirketimiz Çağlar Network Ocak iki bin on yılında kurulmuştur. İlk ayında ulaştığı üç bin beş yüz üye kaydı ile ülkemizin en hızlı büyüyen network şirketi unvanını almıştır. Kurucusu ve genel müdürü Sayın Yunus Çağlar'dır, ekranda da gördüğünüz gibi. Çağlar Network nedir arkadaşlar? Çağlar Network, internet ve katalog vasıtasıyla yapabileceğiniz çağımızın en son sistem ticaret işidir. Çağlar Network her ay yeni ürünler ekleyerek üyeler için sürekli genişleyen bir ticaret ağı sunar. Çağlar Network üyelerine sermaye koymadan, stok yapmadan para kazandıran bir ticaret sistemi sunar. sekiz değişik kanaldan e, kazanç fırsatı arkadaşlar. Hemen bakalım. Kişisel ihtiyaçlarınızın alımı, yeni müşteri kaydı, ürün satışı, liderlik primleri, grup kazançları, üst müdür kazançları, araba ve tatil promosyonları. Nasıl başlayabilirsiniz? Her evde kullanılan ürünlerden e, alabilirsiniz ürünlerinizi. Çamaşır, bulaşık makinesi deterjanı, yumuşatıcı, sabun, şampuan gibi bir sürü bin çeşit ürün mevcut arkadaşlar. İstediğiniz ürünü alabilirsiniz. Hatta e, bir pratik paketimiz var. yüz elli puan, yüz elli beş T L'dir. İsterseniz bunu alarak başlayabilirsiniz. Ya da e, direkt müşteri temsilcisi olarak da başlayabilirsiniz. Dilediğiniz ürünlerden üç yüz puanlık sipariş verebilirsiniz. Hem her türlü doküman, broşür ve katalog bedava, hem de en önemlisi kurmuş olduğunuz organizasyondan ve alışverişlerinizden anında primleri kazanma hakkınız olur arkadaşlar.
Sipariş verme, üyelerimiz e, aşağıdaki kanalların hepsini kullanarak sipariş verebilirler. İnternet ortamından telefon, fax, e-postayla e, siparişinizi verebilirsiniz. Kredi kartıyla ödemenizi yapabilirsiniz. yüz yirmi sekiz bit e, korumalı, e, istediğiniz şekilde e, siparişlerinizi yapabilirsiniz. Havale yoluyla da ödemenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Puan nedir? Her ürünün maliyeti, fiyatı ve karlılığı farklıdır. Bu sebeple kariyer planlamasında primlerde haksızlık olmaması için e, her ürün satış fiyatının yanı sıra bir de puanı vardır. Ürün satıldıkça puan da kazanılır. Kazandığınız puanlar kariyerinizi ve primlerinizi oluşturur. Çağlar Network ile lider proje farkına e, bir bakalım. Klasik ticaret ve Çağlar Network. Gördüğünüz gibi bir ürün üretilir. E, üretim maliyeti, üretici karı, mağaza karı, e, sistem yürütme maliyeti, yüksek kiralar, personel maliyeti, raf kiraları, insert maliyeti, performans primleri, reklam giderleri derken en son bizlere ulaşır. Marketlerden, e, raflardan bizler bu ürünü bir T L'ye üretildiyse biz bunu gider on beş yirmi T L'ye alırız. Çağlar Network'te ise yüksek kira, personel maliyeti, raf kiraları, insert maliyeti, performans primleri ve reklam giderleri e, olmadığı için e, buraya harcanan paralar yüzde kırk altıya varan network primi olarak Çağlar Network üyelerine ödenir. Üye müşteri kariyer basamağının ilk kariyeridir, e, kademesidir. E, bir sponsor vasıtası ile Çağlar Network sisteminden kayıt olup asgari yüz elli puanlık ürün siparişi veren herkes aktif olur. Bu sistemden alışveriş ve satış yapabilir. Kendisine ait kazanç linkini sosyal paylaşım platformlarında dağıtarak üye müşteri olmak isteyenlere sponsorluk yaparak grubunu oluşturabilir. Kazandığı puanlarla da üst kariyerlere geçebilir. Kariyere göre prim yüzdelerine bir bakalım hemen. yüz elli puanlık bir alışveriş yaptığınızda üye müşteri olarak sisteme dahil oluyorsunuz. Ve altınıza yaptığınız ilk üye kaydınızla üç yüz puana ulaşıp müşteri temsilcisi konumuna geliyorsunuz. bir buçuk iki ay içerisinde de ekibinizle birlikte üç bin puana ulaştığınızda süpervizör olarak yüzde on beş prim alırsınız. Ve bir sonraki ayda müdür yardımcısı kariyerine geldiğinizde yüzde yirmi prim alırsınız arkadaşlar. Ve müdür kariyerine geldiğinizde de yüzde yirmi beş prim alıyorsunuz. Tabii bu sadece yüzde on, on beş, yirmi, yirmi beş diye kalmıyor. E, kariyeriniz yükseldikçe alt ekibinizden de yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş diye primlerinizi de alıyorsunuz. Kariyer yapma süresi e, arkadaşlar birbirini takip eden herhangi iki aydır. Her ay grubunuzla birlikte yapılan puanlarınız toplanır ve kariyer seviyeniz belirlenir. Örneğin Ocak ayında bin puan yaptınız, Şubat'ta da iki bin puan yaptığınızda toplam üç bin puanla süpervizör kariyerine gelirsiniz arkadaşlar. Ve e, Şubat ayında yaptığınız iki bin puanınız zaten vardı. Mart ayında da altı bin puan yaptığınızda sekiz bin puanla müdür yardımcısı kariyerine yükselirsiniz.
Liderlik primlerine bir bakalım. Müdürler altlarında oluşan müdürlerden de primler alır. Ee, eyvah altımdaki müdür yardımcı müdür oldu, ben ondan kazanamayacağım diye bir şey söz konusu değil. Hemen bakalım. Birinci sıra müdürünüzden yüzde altı, ikinci sıra müdürünüzden yüzde üç, üçüncü sıra müdürünüzden yüzde iki, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci sıra müdürlerinize kadar e, primlerinizi yüzde bir e, olarak alırsınız arkadaşlar. Araba ve tatil promosyonlarımız da var tabii ki. Bir e, müdür e, birinci ay beş bin, ikinci ay on bin, üçüncü ay on beş bin puan yaptığında e, firma sizi ödüllendiriyor. E, otuz altı ay boyunca her ay hesabınıza beş yüz T L kazançlarınızın dışında e, ödeme yapıyor. İster gidin arabanızı alın, ister başka bir ihtiyacınızı giderin. Tamamen size kalmış. Ömür boyu tatil promosyonlarımız, fırsatlar bitmiyor arkadaşlar. bir bir Ocak ve otuz bir Aralık arası, yani bir yıl içerisinde en az beş süpervizör, o yıl içerisinde bir müdür çıkarır ve toplamda ekibiyle birlikte iki yüz bin puan yaptığında Armutlu Tatil Köyü'nde iki haftalık devre mülk kazanır, hem de tapusuyla birlikte. Anahtar teslim, tapusu elinizde. İster tatilinizi gidin yapın, ister satın, ister kiraya verin. Bu da tamamen sizin elinizde. Tüm bu fırsatları yakalayabilmek için olması gereken tek şey sağlam bir internet bağlantısı arkadaşlar. Evet, ben sormak istiyorum şimdi sizlere. Bu, ben sponsorumun dağıttığı ve az önce tıkladığım link gibi kendi linkimi dağıtabilirim ve linkimi tıklayanlara bir e-posta gönderebilirim diyen var. Üye kayıtları e, görevli arkadaşlarımız size linki atacaktır. E, Çağlar Network'ün sitesine girdiğinizde e, bütün formu doğru bir şekilde girdiğinizde Çağlar Network'e ücretsiz olarak kaydınızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz de bize katılın ve bu ekibin büyük bir parçası olun. Bu büyük ekibin bir parçası olun. Alışveriş yaparken kazanın. E, dostlarınızı, arkadaşlarınızı da bu sisteme e, dahil ederek onların da kazanmalarını sağlayın. Siz de nesiller boyu sürecek bir kazancın kapısını açın. Evet arkadaşlar, e, diğer network sistemlerin aksine elinize ürün, e, ürün çantası alıp göğsünüze rozetinizi takıp kapı kapı akraba, eş, dost peşinde ürün satmak için ya da üye yapmak için koşmayacaksınız. Onlar sizi pazarlamacı gözüyle baktığında ve ballı gibi kaçmayacaklar. Yollarını değiştirmeyecekler. Network marketing sisteminin internet ortamında çalışabilir bir platform olması ne kadar güzel olurdu, değil mi? Öyle bir platform var arkadaşlar. Lider projeyle artık üyelerinizi otel toplantılarına çağırmak zorunda kalmayacaksınız. Konferans da dahil olmak üzere tüm işlemler internet ortamında yapılmaktadır. Unutmayın, çevrenizde en az yüz kişiye ulaşabilir ve işinizi anlatabilirsiniz. Ancak Türkiye'deki internet kullanıcı sayısı altı buçuk milyon kişidir. Yani hedefimiz altı buçuk milyonluk internet kullanıcısıdır. Unutmayın, başarı sadece geleceğinizi değil, geçmişinizi de daha, e, değiştirir. Sizi kazancınızı geliştirmek ve güvenli bir geleceğe başlamak için lider proje olarak davet ediyoruz.